Teknofield'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğulcan. Bugün sizlere Xiaomi Mi Band dördü tanıtacağım. Ürünümüz kargo ile geldikten sonra böyle bir kutu içerisinde geliyor. Şöyle göstereyim. Kutumuzu açtığımız zaman içerisinde bir adet termoplastik elastomer silikon kayışlı Mi Band dördümüz paketlenmiş bir şekilde şöyle geliyor. Şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde gayet şık ve kullanışlı bir kayış. Bir adet saatimiz ve e, şarj aletimiz şu şekilde. Şarj aleti beni gerçekten çok etkiledi. Yani gayet güzel ve şık bir şekilde duruyor. Yani öyle bir saatinizi şu şekilde koyup da şarj etmiyorsunuz. E, şu orta kısmı çıkabiliyor saatimizin. Onu bu yuvaya, onu bu yuvaya oturtup bu şekilde şarj edebiliyorsunuz. U S B girişli aynı zamanda. Bir adet de içerisinde kullanım kılavuzumuz var. yüz otuz beş miliamper pil ve yirmi gün kullanım süresiyle oldukça dikkat çekici bir cihaz. Fakat bu yirmi günlük süreyi bize firma, e, veriyor. Dediğim gibi full parlaklıkta bütün bildirimler açık bir şekilde kullandığınızda on beş on altı gün arası, yani on altı, on altıncı günün öğlenine şarjınız bitmiş oluyor. Fakat bu da gayet etkileyici ve, e, tatmin edici bir süre. Cihaz kutudan çıkarıldığında şarja takılması gerekiyor. Ee, iki saatlik bir şarj süremiz var. Bu iki saatlik şarj süresinin sonunda dediğim gibi on beş gün kesintisiz bir şekilde bütün bildirimler açık, bütün her şeyiniz, parlaklığınız fullde kullanabiliyorsunuz. Bluetooth beş sıfır bağlantı desteği mevcut. Yani salondan odanıza kadar rahatlıkla tel- telefonunuzla bağlantınız kesilmiyor. Siyah beyaz O L E D ekranımız var. iki yüz kırka yüz yirmi piksel çözünürlükle. Bilekliğin ekranı renkli. Bu sayede daha fazla kişiselleştirme imkanına sahip oluyoruz. Şu şekilde logomuz ortada. Yani gayet güzel. Aynı zamanda bu klasmandaki renkli ekran özelliğine sahip tek bileklik. Cihaz elli metreye kadar suyun altında çalışabiliyor. Bu özelliğin tek üzücü tarafı cihazın tuzlu suya dayanıklı olmaması arkadaşlar. Yani denize girerken iki defa düşünün derim. Menüye geçelim isterseniz. Var.
Attığınız adım, e, gittiğiniz mesafe, kalori hesabı vesaire. Burada gördüğünüz sensör sayesinde kalp atış ritminizi bir önceki modeline nazaran daha doğru ve, e, daha net bilgilere sahip olarak görebiliyorsunuz. Mi Band üçte bu veriler, e, çok net değildi. Bazen yanlış veri verebiliyordu. Fakat görmüş olduğunuz geliştirilmiş sensörle bu modelde bu yanılmalar ortadan kalkmış oldu. Şu şekilde yetmiş sekiz B P M görünüyor şu an. Workout modumuz var. Antrenman modu. Burada istediğiniz antrenmana uygun seçeneklerimiz var. Bu şekilde. Hava durumunu telefonla senkronize bir şekilde görebiliyorsunuz. Konum bilginiz aşağıda mevcut. Gündüz sıcaklığı, gece sıcaklığı vesaire. Yarın, sonraki gün, sonraki gün, sonraki gün vesaire. Bildirimler ekranı var. Ee, telefonunuz kapalıyken telefonunuzun ekranındaki bildirimlerin hepsini okunur bir şekilde WhatsApp dahil olmak üzere burada görebiliyorsunuz. Gerçekten güzel bir özellik bu. Çünkü diğer akıllı telefonlarda çözünürlük sıkıntısı olabiliyordu. Bildirimler çok net okunamıyordu. Fakat Xiaomi bizim için bunu bir çözüm bulmuş. D N D modumuz var. Alarmımız var bu şekilde. Müziklerinizi buradan yönetebiliyorsunuz. Telefondaki açtığınız müzikleri değiştirebiliyorsunuz. Buradan. Stopwatch özelliğimiz mevcut. Zamanlayıcı. Bu özellik benim gerçekten, e, çok fazla kullandığım bir özellik. Gün içerisinde telefonunuzu kaybettiniz veya nerede olduğunu bulamıyorsunuz. Çantanızda, arabanızın herhangi bir yerinde düştü vesaire. Find Device özelliğiyle şu şekilde göstereyim size. Yani böyle rahatsız edici bir sesle böyle rahatsız edici bir sesle telefonunuzu bulabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Çok fazla kullanır oldum bu sıra. Silent modumuz var. Saatimizi sessize alıyoruz. Band display'imiz var. Nasıl göründüğünü, ekran, ekranın nasıl görünmesi gerektiğini ayarlıyorsunuz kendinize göre. Settings bölümü var. Parlaklık, ekranı kapat, otomatik ekran kapama, reboot vesaire. Ürün bu kadar. Yani çok fazla özellik sunuyor bize. Ve gayet de kullanışlı, yani öyle menünün çok fazla bir abartılacak yanı yok. Şöyle yakın çekim göstereyim. Burada sensörümüz.
Xiaomi marka telefonlarınızda aynı zamanda Mi Fit ve Mi Band dört uygulamalarıyla senkronize bir şekilde saatinizi telefonunuza bağlayıp oradaki uygulamaları kullanabilirsiniz. Bugün sizlerle Xiaomi Mi Band dört incelemesini gerçekleştirdik. Elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere bu ürünü tanıtmaya çalıştık. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.